Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni manyak psikopat psikodelik bir PB videosuyla karşınızdayım abi. Silas mı alsam acaba? Silas mantıklı bence. Hem tankımsı.
Bence de mantıklı.
Ben Garen ormanım abi, hiç sıkıntı yok.
Ben Sylas alıyorum abi. Seninle beraber orman döneceğiz, Allah belanı vermesin. Her neyse abi, modun olayı şu. Modun içinde Battle Royale mantığı da var. Bildiğiniz böyle ringe çıkarmış gibi. Gel be kardeş ringe dediğimiz o olaycık var ya. Yani öyle bir modcuğumuz da var. Böyle 5'e 5. Önce 2-2 kavga edersin, sonra en son 1 vs 1 kalır falan. Böyle bir olaycık var. Ne bileyim ekstra bir sorakacıklar morakacıklar gidiyor. Öyle bir olaycık var. Alan kuşatma dediğimiz bir olay var. O alanın içine sokmadıkça kim o alanın içine daha fazla kalırsa o kadar daha fazla puan kazanıyor ve ekstra özellik alıyorlar. Oyunun içinde bir sürü manyak psikopat psikodelik modcuk var abi. Yani bir modun içinde 1001 tane mod var. Gene ekiple beraber girdik zaten. Ben, Emir, editörüm Exto, onun yanı sıra Şafak ve Sefa'yla beraber girdik. Bakalım değişik bir olay olacak. Gerçekten çok eğlenceli bir mod. Baya baya keyifli. Ortalama 15-20 dakika sürüyor. Max 20 dakika sürüyor. En hızlı da 15 dakikada bitiyor. Ve bu arada bilirim saat 2'de demiştim ki kendi içeriğimiz var. Bir tane içerik yapmıştık. O gelecekti. Çok efsane bir içerikti. Onu yarın saat 2'ye aktardık. Bilgi dahiliniz olsun abi. Yarın saat 2'de gelecek. Hazır bu mod gelmişken dedim ki bunu çekeyim. Çünkü çoğu kişi bu mod hakkında bilgileri bilmiyor. Yani çoğu kişi az bir bilgiye sahip. Ben de az bir bilgiye sahiptim. Şimdi onları hep beraber sizlere gösterecek. Hızlıca oyuna geçelim. Let's go. Bak bizim orman itemi. Bu itemi hatırlıyor musun bu arada Emir?
Evet, attığın zaman abi şey veriyordu, can basıyordu böyle kendine.
Zamanda. Evet. Zamanda Mid Ezreal metasında da bunu alıyorduk biz.
Warwick falan da alıyordu abi, ben hatırlıyorum.
Vay be. Şimdi biz Emir'le beraber iki kişi orman dönüyoruz abi. Oyunda zaten iki kişi orman seçmek zorunda. Üç kişi de koridor gidiyor. Zaten oyunda iki tane koridor var. Bir alt koridor var. Bir orta koridor.
Aha abi bir şey oldu bana abi, bir yere gidiyorum.
Neredesin lan?
<laughs> Abi bir şey oldu bana.
Aa! Bak bunu ben de öğrendim.
<laughs> Abi o ne?
Yeni öğrendim. Aa burada da var. Burada da var.
Abi yanlışlıkla yaptım abi.
Gel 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 gel.
Geliyorum abi.
Hızlı bir şekilde karşı ormana atıyor bizi. Ben ellemiyorum.
Aa.
Ben ellemiyorum. O direkt atıyor.
Aa,
Gittiğim yeri seçemiyorum ben.
Evet.
Gayet gayet güzel. Yok mu ilk başta bir invade'imiz?
Abi yanlışlıkla bir şey bulduk abi.
abi yanlış yerdeyim.
Yürü yürü yürü. Gel abi invade'e. Bir dakika.
Aha abi kurbağa var burada.
Dur dur bekle bekle bekle. Hop. Hop. Lan oğlum niye oraya çektin? Tamam.
O flash nedir öyle ya?
Öldü. O flash'ı atan trash kim abi?
Aha.
Aldık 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 aldık, gelin.
Oğlum bana ne vurduk?
Beni birisi geri çekti.
Bay bunu sal, bunu sal, bunu sal.
Bunu alalım abi, alalım bunu alalım.
Bu çok güçlü. O çok güçlü, çok güçlü. Alamayız onu. Başını alırız.
Alırız abi, alırız.
Salak salak hareket yapma, gel şuraya ya.
Bu ne abi çok vuruyor.
Abi kaç.
O çok vuruyor.
Kaç abi.
O ormanın koruyucusu gibi bir şey arkadaşlar. Gel Emir şuna girelim. Ben Smite'ı önceden atıyorum bu arada.
Tamam abi.
Gold aramızda paylaşılıyor abi. Bu moddayken diyorsanız ki ya ben bu modda challenger olacağım, köpek gibi oynayacağım, ben bu modda yani böyle değişik bir asosyal hayatsız bir adamım diyorsanız abi, yani alabileceğiniz karakterle böyle ormanı çok hızlı dönebilecek iki tane karakter olması lazım.
Smite'dan daha fazla alıyor abi.
Dokçun mokçun alın gitsin. Ama zevkini oynayacaksanız tabii ki böyle Emir gibi OTP karakterinizi alabilirsiniz. Ben alıyorum, Gold sana da geliyor değil mi?
Veya abi Şafak gibi Nvidia'da oynayabilirsiniz.
Gold sana da geliyor değil mi?
Evet abi şaka yaptım. Hepimiz eşit oluyoruz aslında.
Bak sen o soldakini kes aynen, bak 22 gold bana da geldi.
Aynen abi.
Maviyi almamız lazım. Maviyi de paylaşıyoruz diye biliyorum ben. Alabilecek mi ilk maviyi sence?
Abi bir elin nesi var, iki elin parmakları var.
Gel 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 gel. Maviye ben önde mi tanklıyorum? Ama mavi değilmiş lan.
Abi bu bizim.
Ha bu bizim abimiz abi. Bunun bir ismi var. Buna bir isim koyalım.
Evet abi.
Ne koydum buna?
Abi şey olsun ismi. <laughs> Buldum abi.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Ne?
Mavi şapşafalak.
Söylemesin abi.
Gerçekten söyleme abi. Şap şapalakmış.
<laughs> Mavi yaptık.
Aptal Garen Forwin koyalım bunun ismini. Bak bak bizim takım ilk kancığı verdi.
Abi red'e gel abi. Gel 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 red var.
Hayır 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 hayır. Bizi keser o, bizi keser o.
Abi kesemez abi, alırız alırız.
Canım yok be kardeş.
<laughs> Abi ben tanklarım, gel adamlar botta.
Tamam ben smite attım. Tankla sen. Biz bunu kesemeyeceğiz Emir.
Tamam abi tanklıyorum.
Smite'ın var değil mi? Varsa keseriz bu arada.
Var abi, son anda bekletiyorum.
Tamam. Smite da bu red de bu arada ikimize bölünmesi lazım. Buff'lar da üzerimize iki bir şekilde bölünüyor.
Bölünüyor bölünüyor abi. Ya evet öyle olması lazım mantık olarak. Acaba ben smite atınca senin canın doluyor mu?
At bakayım. At artık.
Aa abi canın doldu.
Başı doluyor. Ya salak salak konu. İkimizde de kırmızı var şu an. Tamam güzel, base at, base at. İtem alalım.
Tamam abi.
Birazdan VS MS başlayabilir. VS var abi. VS olduğundan dolayı sürekli bir şekilde şey yapmaya çalışın arkadaşlar. Üzerinizdeki parayı harcamaya çalışın. VS yok gerçi. İlk başta alan daralması var. Alan daralmasında kimin daha fazla itemi varsa o güçlü oluyor. Gel gel gel. Bir de bir gengimiz yok mu ikili?
Var abi var var var. Smite var.
Var abi.
Aha aha.
Aa abi gir gir gir.
Bir dakika, tuttum bunu.
Geldim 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 geldim.
Tuttum bunu.
Aa Q'ladım abi, kaçamıyor, hiçbir şey yapamıyor.
Öldü bu, öldü bu, öldü. Tamam çok güzel.
Çok iyisin abi.
<laughs> Better Sylas wins abi.
Enivia'mız hiçbir şey yapmadı.
Bu Anivia mükemmel ya. Şapşafalak.
Aa, abi ayıp ediyorsun yalnız.
Doğru doğru. Ben senin tarafındayım her zaman, pardon. Onun flash var mı?
Ünlü mavisi.
Flash var mı? Onun flash var mı?
Vardır vardır.
Çok kötü abi ya.
Tamam bunu tuttum o zaman. Bunu tuttum. Hop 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 hop.
Bu ne?
Oo vuramadı ki bize.
Aa gel abi mavi. Geldi kasayı buraya kadar alalım.
Öldük öldük öldük. Dur can alalım şuradan. Adamların mavisini alalım. Ben smite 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 smite. Aldın değil mi? Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Abi bir smite atamıyorsun abi ya bir maviye ya.
Smite diyorum sana değil mi? İki smite atıyoruz değil mi? Bak şu ortada şey var ha.
Aa Veigar geldi.
Abi atmasam ben almıştım.
Aha 6206. Veigar'lar mı var şimdi? Ne var?
Evet Veigar var. Veigar'ı gördüm daha demin. Büyük bir Veigar gördüm.
Aa şurada Veigar var. Aa, onu keseceğiz, onu keseceğiz. Tamam bunu da aldık. Tamam gidelim gidelim gidelim. Go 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 go. Objektif çok önemli. Bak bak vuruyorlar galiba.
Koş abi koş.
Vuruyorlar galiba ona.
Vuruyorlar vuruyorlar.
Yürü yürü yürü. Bizim almamız lazım. Bak oha. Ezreal ultisi yedim
Aa abi.
Oha ölmüş bu.
ağzıma. Ben Sena'nın ultisini aldım abi.
Goblin abi bu.
Veigar'ın ultisini niye alıp atmadım ben?
Abi satıyor adamı. PUBG mi oynuyoruz abi?
Hop. Hadi biz alalım, biz alalım. Ben aldım, ben aldım, aldım. Aldık değil mi?
Aldım abi aldım abi aldım.
Blitzcrank'ın bereketini kazandık. Takımın artık durumu el koyuyor diyor. Ne Blitzcrank'ın bereketini getirdi üzerimize? Abi mod çok eğlenceli bu arada ya. Riot Games 40 yılın başında gerçekten Urf'tan daha eğlenceli bir mod yaptı. Bir Urf kadar gideri var abi. Abi bizim adam ölüyor orada.
Benim canım yoktu ya.
Aa ben senin intikamını bırakır mıyım?
Ama intikam alındı.
Tabii ki alırım senin intikamını. Atlayacak bu bana. Hop tuttum. Tamam tamam. Güzel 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 güzel. Ben itemimi aldım abi en azından. Tamam. Geliyorum yanına, geliyorum yanına. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Hep aynı bir olay olmuyor. Mesela demeyecek bizde alan daralma vardı. Şimdi girdik ve Veigar geliyor abi. Böyle bir durumlar da var yani.
Soraka falan vardı abi, dev Soraka.
Aynı Soraka falan vardı ondan sonra. Bakalım Soraka gene gelecek mi? Daha farklı şeyler de gelebilir. Gayet iyi. Smite'ımı attım ben. Bir dakika.
Aa abi bak bak bak.
Alırız bunu. Ha orada kule var ama kule var. Kule vuracak bize. Kule vuracak bize.
Aa.
Geri çık, geri çık. Ya bunların Bunlar iki şapşapalak gerçekten.
Abi Kafama abi
Benim maviye ihtiyacım var. Gel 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 gel. Maviyi alalım.
Bizim Yampiri'yi onlardan önce bitiş çizgisine ulaştırmamız lazım abi. Amaç o. Şurada
Bizim.
yampiri yarışı.
çıkacak. Bak geldi geldi.
Aha geldi.
Bizim Yampiri'ye gelin.
Bir dakika tamam.
Bunu bitiş çizgisine ulaştırmamız lazım.
Bir dakika. Attım ultiyi abi. Miss Fortune ultisi geldi oraya. Darma duman ediyorum orayı. Darma duman ediyorum orayı.
Bunu kesince stun yiyor. Yampiri'ye vurmanız lazım.
Bir dakika bir dakika. Sylas arkadan bizi vuruyor ama. Abi ölmüyorlar tamam. Abi.
Abi ya çok kötü yalnız abi ya.
Fight'ı bir takım talis 4'te 4 çekti abi Miss Fortune. Onlar aldı bunu.
Evet, onlarınki önde gidiyor.
Takım çok kötü çünkü.
Yarışı kazanıyor.
Yetişir miyiz ona geri? Yetişemeyiz. Bizim Yampiri nerede?
Yok yok
Mid farming abi tamamen ya.
Bizim Yampiri burada her kestiğinde stun yiyor o.
yetişemeyiz.
Bekliyor yani orada.
Abi yetişir miyiz ona ya? Yetişemeyiz. Abi bize bir takım karakter zayıflık var.
Aa abi bak bak zıplama şeysi var, ona zıplayalım abi.
Koş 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 koş. Aynen geliyorum ben de ona. Geldim geldim geldim.
Aa abi bak bak takip.
Durdur onu, durdur onu, durdur onu. Ben de geldim. Kör oldum.
Abi beni üzdüler biraz.
Oy. Bayağı vuruyorlar lan bana. Tamam. Hadi be, Yampiri'yi aldılar abi.
Aa kandırdık abi adamı.
Curcuna'dan koruyucu melek etkisi aldılar. Fuck. Tamam bu gitti en azından. Çok iyi. Abi karşıda QSS alan falan var ya. Onu tuttum ben de. Yatırdım onu aşağıya. Tamam çok güzel. Al abi onu al. Fight bize, fight bize döndü. Fight bize döndü tamam.
Tamam abi kestim.
Arkaya gidiyorum. Arkaya atlayacağım. Miss Fortune üzerine atlayacağım gelirse. Aa ben orada Ezreal var zannettim lan. Soraka geldi abi gene. Hadi bakalım. Arkadaşlar gün bugündür.
Halledecek abi.
Yapmamız lazım. O Miss Fortune'a nasıl ulaşabilirim? Deneme deneme Emir geri çık. Ben böyle bir ulti attım şuraya.
Ben de flash attım abi.
Bayağı vurdum ben.
Sylas kesiyor.
Ha, ben bayağı vurdum. Soraka yıllayacak abi. Soraka'nın etrafında oyna. Canı azalan Soraka'nın yanına gitsin. Miss Fortune'a ulaşmam lazım. Ulaşırsak keser miyiz onu düşünüyorum.
Çok güzel.
Soraka'nın canını azaltıyoruz bayağı aslında ama.
Ben Miss Fortune'a oyladım abi.
Ben açtım onu ultiyi.
Hadi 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 Soraka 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 gidiyor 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 Soraka. Tam vuruyorum. Abi o can doldurma ne?
O ulti attı.
Oha.
Ulti attı. Bizim Soraka.
Aa kestim abi. Kestim bitti.
Bizim Soraka ölüyor.
Bizim Soraka. Hayır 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 vur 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 adamlar kesiyor adamlar kesiyor vur.
Bak ultiledi.
Vur Soraka öl öl.
Aldık abi, aldık aldık aldık.
Yes. Yes bebeğim sen de gel sen de gel.
Takımın artık hareket ettikten sonra zincirleme yıldırımları
Neyse ki.
Oh.
saldırıyor.
Güzel.
Saldırabiliyor.
Üzerimize çektik abi. Takımın artık hareketi sonra zincirleme yıldırımla saldırabiliyor. Güzel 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 güzel.
Yıldırım ne?
Yıldırım göreceğiz şimdi.
Bence item alalım bence.
Statik gibi bir şey mi?
Aynen aynen item alalım.
Aa patlıyor.
VS olabilir, VS olabilir, VS olabilir, item alın. Kuleyi alın abi, VS base atın. Dediği gibi VS olabilir şu an.
O şurada zaten süre çıkıyor abi. 20 saniye uyarıyor seni. 20 saniye önceden.
Ya oyun çok dönen bir oyun. Demeyecek mesela Miss Fortune penta çektiydi elleyemiyorduk. Oyun çok dengeli gidiyor yani. Bir an bize bir an onlara abi.
Kandırdım abi o adamı ben de.
Gel gel ormana niye dönmüyoruz? Vadiye mi girdiler? Lan vadiye niye?
Not on my watch.
Lan vadiye.
Çok XP veriyor abi bunlar.
Tamam aldık biz ama şurada yani alamadık.
Evet.
Dur ben alacağım onu.
Ulti yolladım bir de oraya. Oyu Ezreal ulti. Üf. Çok vurdum.
Aa bir can.
Oğlum ben neyi tutundum öyle?
MF'in ultisi içinde kaldık.
Bir can kaçtı ya.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Kenan'ın Miss Fortune. Aha tuttu onu. Aha ben de Beyzi'yi tuttum. Okey. Lan Sylas'ın ultisini aldım. Ornn'un ultisi geldi bana ya. Nasıl yani?
Çünkü Sylas'ta Ornn ultisi vardı. Aa, ateş çemberi geliyor. O dediğim Battle Royale geliyor.
Tamam tuttum ben bunu. Tamam. Ateş çemberi mi geliyor? Abi acele acele gold.
Aynen Battle Royale diyor. Base atıp almamız lazım.
Acele gold. Kaç saniye kaç saniye? Tamam dur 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 dur. Rabadon'um bitecek benim.
15 saniyemiz var.
Rabadon'um bitecek benim. Nasıl yapacağız?
Hızlı abi.
Rabadon'um bitecek.
Hızlı abi.
Abi hayır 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 hayır.
Bitiremezsin abi. Beyza.
Ben kafa karıştırmak için vade atacağım şimdi.
Hayır ya. Base'e de yetişemiyorum. Aç aç vadiyi.
Ne oldu?
Hadi.
Aa, daralıyor şu an.
Aha aldım.
Adamları da göremiyoruz.
Aldım. En azından normal itemini aldım.
Aa abi bu şey.
Alan daralma mı bu? Ateş çemberi için ölüm kalan.
Daralıyor daralıyor. Map'e baksana abi.
Tamam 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 tamam.
Doğru daralıyor. Alta doğru daralıyor.
Evet,
Alta doğru dağılıyor.
Last Man Standing abi,
alta doğru.
Nerede nerede nerede?
PUBG oynuyoruz.
Aynen PUBG.
PUBG ya. Gerçekten PUBG'ye döndü oyun.
<laughs> PUBG oldu abi.
Ben Emir'le yan yanayım. Emir'le yan yanayım.
PUBG.
Bizim Blue'nun oradayız. Aşağı doğru indik. Şurada bir fight
Gelin
Abi sıkıntı yok.
var.
Aa bulduk abi.
gelin aşağı gelin.
Hani alan nerede? Alan nerede?
Garen'i geliştirdim.
Aa.
Attım ultiyi.
Geliyor abi, alan daraldı. Map'te gözüküyor.
Ultiyi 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 yolladım abi Miss Fortune'un ağzına. Aha Miss Fortune'u kestim arkada. Bir dakika. Çok güzel. Bunu da kestik. Buna da geldim. Çok güzel.
Ateş geliyor. Kim kaldı?
Aa aldık abi.
Yes be.
Aldık hepsini.
Gayet gayet güzel.
Aha abicim Better Sylas wins.
Aa, binek üstünde savaşıyor ne? Hani
Aa
Takımın artık
binek?
bununla şey sürüyoruz.
bineğim yok.
Kızak sürüyoruz. Kızak sürüyoruz.
Aa, arkada binek geldi base'de.
Base'e gidelim bakalım.
Bineği mi alıyoruz? Dur şu maviyi alalım, maviyi alalım. Şafak yardım et.
Ben bindim gidiyorum, ben team oldum.
<laughs>
Bak Şafak da yo şapşafalak demedim. Şafak yardım et dedim.
Team oldum. Binin gemiye binin.
Sen bana az önce şapşapalak mı dedin abi?
Al Şafak dedim ya.
<laughs>
Ben sürüyorum gemiyi.
Aa!
Binin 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 binin.
Dur itemi bitirmedim, itemi bitirmedim. Bekle. İtemi bitirmedim.
Bekliyorum <laughs> bekliyorum.
Sen mi sürüyorsun?
Ben sürüyorum.
Nerede şu an? Şu an nerede?
Tamam tamam. Sür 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 gidelim.
Ama nasıl ineceğimi bilmiyorum.
Nasıl ineceğiz?
Ben de bir.
E bu ne ya? Tank bu.
Abi hayır gitme gitme abi. Base'e kadar gidiyor bu.
Aa, hızlanıyor gitgide.
E bu ne yapıyor? Ölüme gidiyoruz.
Canı bitince bir şey olacak.
Gidiyor.
Ölüme gidiyoruz.
Bilmiyorum kuleye mi tek atıyor acaba?
Ölüme gidiyoruz.
Öyle mi gidiyoruz?
Arkadaşlar ölüme
Ne yapıyorsun?
Alo.
gidiyoruz bu arada.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak.
Bu ne işe yarıyor?
Maymun yapıyor beni.
Aa, şey oldu bu.
Aa, hasar verdik hayvan gibi.
Slow attı. Abi bir daha geliyor base'den bir tane daha geliyor.
Tamam çok güzel hasar verdi bu arada. Tamam binebiliyor muyuz acaba gider ayak?
Abi ben geliyorum ben geliyorum, atlayın. Çup çup.
Tamam tamam hatta dön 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 geriye dön geriye dön.
Çup çup.
Geri dön geri dön, binebiliyor muyum?
Bin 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 bin.
Bindim bindim. Bin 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 bin.
Bin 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 bindim. <laughs> Hadi.
Ne oğlum nereye sürüyorsun?
Hedef alnamaz alıyoruz ha.
Nereye sürüyorsun?
Çok iyi bu.
Abi yalnız beni alo.
Adamlara sür, adamlara sür.
Kandırdım abi, kandırdım kandırdım abi.
Çarp şuna.
<laughs>
Lol oğlum çok iyi lan.
Ultiledim şunları.
Tamam bunlar da gitti.
<laughs>
Abi çok iyi.
Çok iyi abi.
Tamam tamam bitirme bitirme, geri çık geri çık.
Gene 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 gene.
Hepimiz yanıyoruz. Niye? Hepimiz yanıyoruz.
Yanıyorsun Fuat.
Çöküş merkez baskı.
Aa Beyza savaşacak abi şimdi.
Bak bu bize tek atacak. Şunu bir keselim ya.
E,
Beyza kapışacak.
Şunu bir keselim, şunu bir keselim. Sen kimsin? Aa kule vuruyor bana. Şurada da kule var arkadaşlar bu arada. O bizi fırlatan şeylerin yanında.
arabaya alın gelin arabaya. <laughs>
Abi bekliyorum sizi.
Yo yo yo, adamlar bir doğsun bakalım ne olacak.
Gelin gelin gelin.
Çok yüz merkez baskını diyor.
Ne oldu?
Bitti.
Oo.
Merkezler kapışacaktı. Kapışamadılar abi.
Aa evet. Tutamadılar abi milyonları.
Aa, tüh.
Tutamadılar. Çok çok iyiydi bu arada.
Nexus'lar fightlayacaktı.
Gerçekten fazlasıyla iyiydi. Bence bunun böyle videosunu isterseniz yoruma yazın abi. Böyle ara ara birkaç tane atabilir. Eğlenceli abi. Gayet sihir vardı. Sizden 1000 kat daha eğlenceliydi.
Tabii güzel tadında yani.
Kanser olma derdi yok. Delirme derdi yok. Bildiğin mod içinde mod var abi. Ve sürekli görev yapıyorsun. Takımla görev. Tabii ki TR serveri büyük ihtimalle yok. Ben oraya gelmem, ben buraya gelmem. VS 800K'lar dönecek ama 5 kişi takımla oynayınca çok çok zevkli. Ben bayağı eğlendim. Demeyecek de oynadık. Bu kadar eğlenmediydim yani. Abi çok eğlenceliydi. Sardı. Bir defa daha giriyorum. Hem en azından o düello modu da gelecek mi gelmeyecek mi onu görelim. Ya da başka hangi modda gelecek onu göreceğim abi. Tekrardan biz orman dönelim. Aynen aynen. Hızlıca diğer videoya geçelim. Let's go.
Aa, merkez baskın deyince farklı itemler çıkıyor.
Evet evet, Sojin Mojin de var abi. Bayağı OP'ler. Ben ward koyuyorum şöyle şuraya.
Aa, şey var, spatula'yı gördünüz mü? Altın spatula 7437 gold item, her şey var.
Spatula ne işe yarıyor? 250.
<laughs> Item'a bak.
O ne?
Barış abi yok mu bundan 6 tane kasma?
Her şey var. <laughs>
Oha.
<laughs>
Bu ne, 7000 küsür gold.
Word mu ki?
Var var. Her şey var. Her şey var oyun.
Abi Jax gibi
Ben
Kalıcı olarak yakıyor etkisi kazanırsın diyor.
karakterlere bak.
bekle.
Kalıcı olarak.
Bekle. Bekle. Ben atacağım büyüyü, bekle. Bekle. Hop tuttu. Tuttu. Böyle efsane atarım kardeşim ben. Uğraşmam, anladın mı? Hadi bakalım.
Ghost falan basıyor adam. Belki kaçarım diye.
Adam adam adam. Nereye kaçarak? Emir gel. Emir. Gel gel. O spatula'yı kasmak istiyorum bu arada.
Kaçaman kardeşim. Geldim abi. Geldim abi.
Ama Q W açmadım ya. Neyse gel.
Sıkıntı yok abi.
Smite'ı basıyorum abi direkt ya. Maviye gitmemiz lazım seninle birazdan.
Vur abi.
Bunu da alalım Gromp'u.
Dönelim abi burayı full.
Aynen aynen. Mavi çok işimize yarıyor çünkü ya. Bak burada W ile Morgana çok iyi ama. Dönebiliyoruz.
Double kalkan olayım da var abi.
Aynen öyle.
Aa evet, Morgana Jungle güçlenmişti.
Morgana jungle güçlü aynen. Bota ineceğiz.
Diğerini sen anladım.
Gel gel gel. Şuna zıplayalım, bota inelim. Şunu keselim. Gel zıplayalım bota. Hop.
Gel abi. Hop ben de geldim.
Bir anda buradayız. Hop.
Girdik.
Aa
Ne oldu? Ekran takıldı.
Oyun dondu. Benim de dondu.
Ha bota geldik, bota geldik, bota geldik.
Benim de dondu. Benim de.
Tamam kaçtılar. Okey. Kara hasatlarını aldık. Güzel. Emir gel gel. Bizim senin şeyi almamız lazım.
tamam abi.
Şunu almamız lazım. Nasıl alacağız?
Alırız abi.
Manam yok.
Sıkıntı yok.
Bunu spatula'yı almak istiyorum ama ya.
Bakalım. Ama abi AD değiliz ki.
O da doğru.
Her şey veriyor ama. AD vermiyor ki sadece.
Her şeye veriyor da Jax gibi hibrit karakterlerde işe yarar var.
Yakma etkisi veriyor oyunun en büyük özelliği.
Şunu da çok rahat alırız. Go. Bu en fazla gold veren olması lazım. 500 gold gibi bir şey takıma da veriyor bu arada.
Ama abi yani bu kadar 5 kişi bölüşürsek yani fazla falan vermez bu arada.
Aynen 5 kişi bölüşürsek hayvanlık arkadaşlar bu. Hayvanlık arkadaşlar bu ya.
90 gold geldi bu.
Ebenizin nikahı 500 gold alıyorduk ya.
<laughs> Yam yam gibi geldiler. Cezalandıralım abi hemen bitti farm çalar.
Hemen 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 hemen.
<laughs>
Bak nasıl tutturdum, iyi izle. Aa tutmadı.
Abi bak bak.
Ya gerizekalı çık oradan Allah aşkına ya.
<laughs> Ya Şafak ne yapıyorsun ya?
Bak bak abileri geliyor, abileri geliyor. Yolladım size. Tek atacak, tek atacak.
Ya abi ya trolledi Orianna.
Ya Emir çok, sen de gittin mal gibi öldün abim.
<laughs> Trolledi abi.
Görev geliyor, görev geliyor ateş
Abi
Ne o?
çemberi. Base atmamız lazım.
trolledi ya.
Aynen ha, ateş çemberi ölüm kalırsa. Aa şey.
Base atın, base atın.
Alan tutma, alan tutma. Dur dur şunu alayım.
20 saniyemiz var.
Abi level 6 olmadım. Onlar level 6 oldu. İki adamlar level 6 onların. 13 saniye. Level 6 oldum. Level 6 oldum. Level 6 oldum. İtem alıyorum. Bekle, item alıyorum. Dur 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 dur. Tamam aldım. Bunu da alayım. Bir tane de bot alayım.
6 oldum ben de.
Tamam ben de Zhonya aldım. Hadi. Hadi abi.
Nereye daraldı?
Nereye daralacak görelim. Hayda. Yan yana yan yana yan yanayız abi.
Yukarı daralıyor, yukarı daralıyor.
Yan yanayız. Birbirimizi görebiliyoruz şu an. Kulenin oradayız.
Abi yukarı daralıyor, yukarı çıkmamız lazım.
Gel abi. Yukarı doğru daral. Tamam yukarı da çıkıyoruz. Aha. Aha tut. Aa fake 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 fake. Ward atınca da gözükmüyor.
Totem attım abi, totemimi göremiyorum.
Aha. Bir dakika. Ben zonyaladım kendimi. Zonyalayamadım. Şimdi zonyaladım. Stunlanacaklar. Tamam ben şöyle bir kaçtım. Şu da ölsün. Ölsün abi o da. Tamam çok güzel. Çok güzel takım.
Tam mecbur gelecekler, daralıyor, bize daralıyor.
Buraya doğru dön. Buraya doğru dön. Bırak sal sal sal.
İki kişi kaldı abi, iki kişi kaldı.
Tamam.
Büyülerimizi kullanmamız lazım. Potunuzu için. Tamam çok güzel şiyet verdim abi. Şiyet verdim. Abicim efsane miyiz ya?
Aa, aleve aleve adam ya.
Alev öldü. <laughs> Kaç kaç tekleyecek bizi, tekleyecek. <laughs>
Mancınık geldi bize, mancınık verdi. Beyze mancınık verdi.
Mancınık, ben hep mancılık yapıyorum zaten. Takımın artık mancılık yapıyor. Ben mancı, benim babam da mancıydı zaten. On görüş.
İki kişi alıyor abi.
Verdim sana şiyet. Şöyle bir tuttum abi. Tamam tuttum. Jax mı bu?
Ben de tuttum abi.
Kim bu? Hasar yiyor benden hayvan gibi. Jax öldü abi. Çok güzel.
Verdim kalkanı takıma.
Tamam. Tutar tuttuğunuzu götürebilirim ama girme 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 girme, mantıksız.
Abi yalandan ya, Şafak ulti at artık ya.
Tamam tamam tamam, sal burayı, sal burayı. Benim daha gold kasmam lazım. Yürü yürü yürü. Bak bak kokmam nasıl tutuyorum, iyi izle. Bak hop. Hop. Gel lan buraya. Ben de hızlanıyorum sana doğru.
Aa.
<laughs> Ulan Şafak. Şafak. Adamı üzüldüm. Bu kim ya? Tuttum ama tuttum ama tuttum.
Geldim abi, dayan dayan abi.
Red kavgası var burada. Takım we need help.
Geldim arkadan. Aa,
Bizde abi bu bizde.
Geliyorum ben de.
Smite'ları tutuyoruz. Fiddle atlarsa buraya ultiyle çok kötü olacak.
Şafak şuraya geçip saklansana. Adamlar görmesin.
Abi vurun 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 şuna. Bana Emir, bana bırak Smite Gold'unu ya.
bana hep, bana hep.
Gerçi ikimiz de paylaşıyoruz anasını satayım ne Smite Gold'u.
Tamam abi, sorun yok.
Para aldım.
Abi Yampiri'ye geç bitişini ilk sen getir diyor. Hayda.
Aa, onların yampirisini kesip stunlamamız lazım.
Abi stunlamamız lazım da.
Stun atın, yampiriye stun atın. Karşı yampiriye.
Hop attım. Olmadı işte bu. Tamam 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 tamam, çok güzel çok güzel. Ölsün artık şu.
Abi şuna vurmanız lazım ya.
Kestim abi.
Abi vurmamız lazım da ben çok kötü kaybediyorum. Tamam Yampiri'ye vuruyorum abi ben o zaman. Stunladım stunladım Yampiri'yi. Tamam. Bir daha stunladım.
Tam bizimki gidiyor, bizimki gidiyor.
Yes. Bizimki gidiyor abi, bizimki gidiyor.
Ben bizimkinin yanındayım. Koş. Taşpin koş oğlum. Tamam geri geldim. Bir daha mı stunlıyorum? Bir daha stunladık onu. Tuttum ben de. Oğlum adamdan Yampiri
Tamam
Bu yıllar önce vurdu.
ilerlemedi. O da bizimkini indirmeye çalışıyor.
bizimki kazandı gidiyor.
Yat oğlum aşağıya.
Bunu alalım.
Bırak bizim Yampiri'yi. Tamam ya artık bizimkini korumamız yeterli.
Çok iyi abi. Çok iyi.
Tamam bir daha tutuyorum ben gene de onu. Hadi Yampiri. Bak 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 adam geliyor tutmaya. Gelemedi. Tamam. Gayet güzel.
Buradaki Yampiri Zonya basmış ha.
Hop. Hop.
Nehirdeki. Bak bak.
Hop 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 hop. Takımın sonra katledişe dirilecek. Tamam.
Koruyucu melek.
QSS aldık abi. Çok güzel.
Gayet güzel.
Oğlum ona girdim de bir işe yaramayacak ki ona girmemiz. Arkada hepsini tuttum vallahi.
Keseriz ki.
Hepsini tuttum. Tamam bu da öldü, öldü, bu öldü. Öldü. Tamam çok güzel. Şöyle bir Q attım yoktan. Yok tutmadı. 5K param var. Parayı harcamamayı düşünüyorum spatula için.
Parçalarını alsana abi.
Parçası mı var spatula'nın bir de?
Tabii canım.
Ya oğlum bu ne?
Oha, dur orman itemini bitireyim ama.
Ya sol.
Abi burada daha mantıklı olabilir. Şu olabilir. Bir de şunu almak olabilir.
Ölmeni bekledi bu arada Orianna.
Tamam. Abicim 4K daha gold kasmam lazım. Azı gitti çoğu kaldı.
Çok iyi takım.
Hop gel bakalım buraya. Gel babaya. Gel babaya kardeşim. Yat aşağı oğlum. Adamı da kesince biraz gold veriyor ya ama çok değil. Çok istediğim gold'u vermiyor.
Onu
Aa, Urf olacağız abi.
Oo Urf kapışması. Tamam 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 dur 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 base atmam lazım. Şunu alayım. Urf skill'li yapıyoruz orayı. Abi spatula için para biriktiriyorum şu an.
yani %80 cooldown.
Harcamayacağım.
Başka ne var abi? Cam mana bir şey yok.
Tek kılıcı var. Canlı da aldım bana. Ananı avra alamadım. İtemi de alamadım senin yüzünden. Ya benim yüzümden.
<laughs>
Kim çıkıyor ilk VS'ye?
Şafak ya.
Oo 5'e 5. 5 vs 5.
Evet, evet.
Tamam tamam tamam.
Urf urf. Bildiğin urf bu.
Abi öldüm ben.
Oy adam bana tek attı. Adam bana tek attı.
%80 cooldown'ımız var. Kill spamlayın.
Yok.
Kaybettik.
<laughs> Abi niye böyle oldu?
Adam Fiddle yok etti.
Abi, niye <laughs> niye böyle oldu?
Fiddle yok etti abi.
Ne oluyor?
Daha bir daha var, bir daha var.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Bir daha yok etti abi.
Bir daha yok etti.
Bir daha yok olduk.
Tamam ben bir şeyler yapıyorum. Ben bir şeyler yapıyorum. Kellemeye çalışıyorum.
Ben de çok sürekli stunlıyorum
Kellemeye
Tamam abi
da.
çalışıyorum.
oynadım.
Kellemeye çalışıyorum.
Oynadım abi, taşıdım.
Biz bitmeden bitti de beni bitmez.
Taşıdım abi, taşıdım.
Hadi.
Hop şeye attım sana bir daha. Şeye attım sana bir daha.
Hadi stunlıyorum sürekli bunu.
Hadi. Hadi. Yat lan aşağı. Bum.
Çok
Hadi
Taşıdım abi.
güzel.
son vs son vs son vs.
Son tur.
Spellleri yenilendi.
3 olan kazanıyor abi. 3 olan kazanıyor.
Evet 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 evet. Bunu sokmamaya çalışıyorum.
Lan
Hop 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 hop. Tamam geri çıktı. Şiyet verdim Nautilus'a.
hayır. Ultiye girmeyin onun.
Abi beni bırak ya Jax, beni bırak Jax.
Ben 3 kişiyi tutuyorum ben. 3 kişiyi tutuyorum ben.
Tuttum ben de bunu tuttum. Tutamadım. Çok tutamadım. Tutamadım. Sizde fight, sizde fight. Hadi oğlum.
Şu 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 şu.
Yok.
Hadi be.
Baba kovma yok ediyor ya.
Abi Fiddle'ı kesmemiz lazım ya.
Kazandılar. Abi ben item almadım diye ya.
Fiddle'ı.
Rakip takım artık 1200 ayda binekleri var. Abi ben item almadım diye oldu bu. Çok ciddiyim bu arada. Tamam benim spatula bitti abi. Ben spatula alayım. Bir şey değişmeyecek ama sırf en azından bir işe yarıyordur. Seni ahmak bir işe yarıyor diyor. Abi şu an ben değişik bir adam oldum.
Ne?
Bana saygı duyun.
Aynen kalıcı yanıcı etki veriyor.
Onlarda da spatula var.
Yanıcı etki.
Vay. Ben de tuttum onu. Hop bir spor atlıyor mu aramıza?
Şunu bir tutuyorum ya ben. Yeter ya. Bu ne oğlum?
Şu fiddle'ı keselim ya. Şu fiddle'ı.
Bak ya.
Base atalım bence ya, zorlamayalım burayı.
Abi çok güçlü ama şey. Şu saçma Jax çok güçlü ha. Ben şurayı bir kontrol ediyorum, adamlar var mı yok mu?
Aa araba it geliyor. Şey geliyor. Görev geliyor yine. 9 saniye kalmış. 5 saniye.
Abi yakaladım yakaladım.
Ne oluyor? Ne yapacağız şu an?
Araba nerede? Aa botta botta. Botta araba var. O arabayı itmemiz lazım rakipten önce.
Tamam.
Şunun içinde durmamız lazım.
Ben de vadeli alametini attım zaten. Onunla uğraşacak. İttir ittir ittir. İçine mi duruyoruz?
Buraya gelin.
Aynen aynen.
Evet bu arabayı onlara ulaştırmamız lazım.
Ben savunuyorum abi, savunmadayım ben.
Onlar da bu tarafa itiyor. Bunun içinde ne kadar kişi durursa araba o kadar hızlı gidiyor muhtemelen.
Onlar dörtler.
Onlarda kaç kişi var? 4.
Tamam, ittiriyoruz. Tamam. Verdim sana şiyet. O da gidiyor, o da gidiyor. Bizimkileri tutması lazım sadece biraz. Tut abi.
Biz getirdik bunu, kuleye getirdik bunu.
Tamam, ben bunu da aldım.
Başaramadık abi.
Tamam. Aa başaramadık.
Başaramadınız mı?
Niye?
Aa, bizimkiler başaramadı.
Neyi?
Onlar daha önce vurdurdu.
Evet.
Jax çok güçlü abi ya.
Adamlar yarıyor bu arada.
Evet.
Döndüm abi ben. Base'i tutmamız lazım.
Tamam.
Adam Nexus'a vuruyor ya. Sapığa bak.
Oğlum bana niye böyle oynadılar bunlar ya? Aa, bana oynadılar hayvan gibi. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Benim Morello da almam lazım ya. Solari de almamız lazım. Morello var aslında takımı. Ben almayayım Morello'yu o zaman.
Aa Beyzar kapışacak abi şimdi.
Hadi hadi hadi.
İzin verirlerse.
İzin alan mı var? Hiç sıkıntı yok.
Tamam, ben bunları dondurdum arkada.
Oha.
Hadi bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü.
Abi bir şey çekiyor beni.
Öl artık, öl artık. Tamam, bunları da kestim ben. Çok güzel.
Milyonlar milyonlar milyonlar.
Minyonları tut abi. Minyonlar, ben minyonları kelilerim.
Taşıdım abi.
Ben minyonları kelilerim. Sıkıntı yok.
Abi
Çık artık oyuna.
Aa abi sinirlendi.
Göster, çıkart, vurma yalan. Tamam tamam hadi. Biz bunu götürüyoruz değil mi?
rakip base'in içine girebiliyoruz. Bunu götür, bunu öldürtmememiz lazım. Öldürtürsek oyun bitecek.
Aynen abi, karşıdaki de ölmüyor.
Şiyet verebiliyor muyum? Şiyet veremiyorum ben manyağa. 12 de geliyor.
Yo, bizim Nexus'ta karşı Nexus'u öldüreceğiz işte şunu.
12 de geliyor. Tamam.
Mor işi Fiddle'a dikkat.
Her şeyi atın.
Fiddle'a.
Fiddle'a dikkat abi. Hop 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 hop.
Geldiler abi.
Fiddle ultiyle gidiyor. Ben attım şiyeti. Girdim abi.
Ben attım.
Zhonya'yla girdim ara.
Herkes ulti attım. Herkes ulti attım.
Tamam tamam tamam, ben de vurdum. Oy çok güzel.
Çok iyi. Tamam kazandık ya.
Hayır hayır, şey Kokma pozisyon arıyor.
Nexus'a vurun.
Kokma tuttum şurada, tuttum.
Ben de manzara tuttum.
Aa karşı Nexus stun yedi.
Bir daha tuttum. Kokmamı kes kes kes. Yes bebeğim. Ya lanet olsun, çok iyi oynuyorum ya.
Kestik abi.
Stun yedi adamların Nexus'u. Niye böyle oldu?
Ananı avradını, ben niye hasar yiyorum?
Takım öldü çünkü.
Nexus'un canı mı dolacak? Altta bir bar var ama.
Onu bitir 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 bitir.
<laughs> Canı niye doluyor?
Olabilir. Aa stun'ın bitme süresiymiş.
Bitir bitir bitir. Vur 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 vur. E bu dayak yemiyor.
Aa
Ananı avradını.
Abi kandırıldık, ölmüyor ki bu.
Arkadan saldırdı.
Shield'ı falan geliyor. Base atıp gelmem lazım.
E ama onların kendi canı çok az azaldı. Bak hayvan gibi DPS atıyorlar ona şu an. Fight'ı biz kazandık abi. Ne alaka böyle oldu? Acele gitmemiz lazım. Acele gitmemiz lazım. Yetişiriz yetişiriz.
Hızlı
Vaktimiz
Geldim geldim.
oluyoruz abi orada.
var vaktimiz var. Aynı hızlı doğuyoruz.
Aa!
Vaktimiz var. Yürüyün yürüyün yürüyün.
Jax beni direkt kesti.
Hayır. Abi çok kuruyor ya.
Aa, kazandılar ya.
Aa, bize vurmamız lazımmış ha. Biz adamlara vurduk.
Mantıksız. Mantıksız bu arada. Çok mantıksız.
Evet, o ölmemesi, hasar yememesi çok
Başaramadık.
Hasar
mantıksız.
Abi hiçbiriniz vurmadınız ki.
orada.
Bu Nexus'ları stun yediğinde hayvan gibi vurmamız lazımdı.
Vurduk. Vurduk. Vurduk vurduk.
Vuramadık yani.
Biz vurduk. Ama DPS karakterleri var diye daha fazla vurdular.
Evet, onlar daha fazla vuruyordu.
Kog'Maw falan.
Kog'Maw, Malzahar.
Jax Kog'Maw. Biz biraz işin eğlencesine girdik. Demek ki takıma bir tane kesinlikle AD carry şampiyon lazım abi.
Ya aynen abi, güzeldi.
Çünkü adamların biz gene vurmuşuz ya. Ama işte Jax Fiddle özellikle tam bu maplık bir harita.
Bu arada bu oyunda da hiç görmediğimiz bir şey gördük. Urf oynadık oyunun içinde.
Evet, oyunun içinde Urf da var abi.
Bu da yok.
Neler neler var. Oyun gerçekten efsane bir oyun. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yarın saat 2'de dediğim gibi çok efsane bir içeriğimiz var. Yarın saat 2'ye gene timerlarınızı ayarlayın. Çok güzel bir video geliyor. Şafak'a da, Sinch Design'a da, Garen Forbin'e de, Exo'ya da, Sefa'ya teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Sağlıcakla. Bay bay.